Evet kıymetli dostlar, kısa bir aradan sonra tekrar huzurlarınızdayız. Araya gitmeden önce birinci bölümde bizler Kur'an-ı Kerim'in genel tanımını, tanımın içerisinde geçen ifadeleri ayet ve hadisler ışığında sizlere açıklamaya çalıştık, gayret ettik. Kıymetli hocam güzel şekilde ifade ettiler. Şimdi malumunuz Ramazan ayında e, genel olarak camilerimizde okunan bir ibadet var, e, bir mukabele adetimiz var. Aynı zamanda bu Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın da sünneti. Bizler de bu e, sünneti hocamıza soracağız. Uygun olan ne olduğu ve Kur'an'ın okuyuşuyla <clears throat> ibadet olur mu olmaz mı hususunu inşallah hocamız bizlere cevap vereceklerdir. Kıymetli hocam, bu konuda ne söylemek istersiniz?
Hocam zaten Kur'an-ı Kerim'in tanımında da vel müteabbedu bi tilavetihi, Kur'an-ı Kerim okunmasıyla, tilavetiyle de ibadettir.
Yani manasını anlasın veya anlamasın.
Hatta anlasın anlamasın lafzı ibadettir.
Lafzı ibadettir.
Hatta bu hususla ilgili hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurur. Men qara'a harfen min kitabillahi felehu hasen. Yani bir ayet, Kitabullah'tan bir kelime, bir harf okunsa bir sevap vardır. Vel hasenetu bir harf var.
Yani ha, kelimenin içerisindeki harften bahsediyor.
Vel hasenetu bi aşri emsale, bir harfte on sevap vardır.
Evet.
Ee, La kul harfen, mesela elif la mim bu bir harf değildir. Velakin elifun, harfun ve lamun harfun, mimun harfun.
Elif. Harf.
Yani elif bir harftir, lam bir harftir, mim bir harftir. Bunların hepsi birer hasenedir ve bu hasenede on sevap vardır. Hadis-i şerifte buyuruyor. E nitekim bugün rahmet ayındayız. Bu on sevap da rahmet ayında hani kampanyalar düzenliyor ya, firmalar bazen kampanyalar düzenliyor.
Tabii. Ramazan ayı kampanyası var.
E, şu anda Ramazan ayı kampanyasında e, artık gerisini siz düşünün. Peki biz Kur'an-ı Kerim'i okuyacağız ama nasıl okuyacağız? Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor, İkra'u kema ullimtum. Benim size öğrettiğim gibi okuyun. Evet. Peki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a kim öğretti? Cebrail Aleyhisselam öğretti. Cebrail Aleyhisselam'a kim öğretti?
Allah.
Allahu Teala Hazretleri öğretti. Peki o zaman şunu diyebiliriz. Yine İmam Cezeri Hazretlerinin beytinde şöyle e, geçer. Vel ahzu bit tecvidi hatmul lazimu men lem yücevvidul Kur'ane âthimun. Vel ahzu bit tecvidi hatmul lazimu. Tecvid ilmini öğrenmek kesinlikle lazımdır.
Evet. Men lem yücevvidul Kur'ane âthim. Kim ki tecvidsiz okursa âthimdir, günahkardır. Neden günahkardır? Çünkü لِأَنَّهُ bihi ilahu enzele. Çünkü o Kur'an-ı Kerim tecvidle indi. Tecvidle indi. Ve hâkezâ minhu ileyne vasala. Aynı şekilde de bize de ulaştı.
Selam hocam, yani e, izleyicilerimizden bazıları gençlerimiz var.
Şimdi evet.
E, dini bazı kavramları tamamıyla şey yapamıyorlar.
Onu izah edeceğim şimdi.
Onu inşallah onu açıklığa kavuşturursak anlamış olurlar.
Evet, şimdi e, mesela tecvid ilminde Kur'an-ı Kerim'de ince harf vardır, kalın harf vardır. Ondan sonra çekilmesi gereken yerler vardır, idgam olunması gereken yerler vardır. Bunlara riayet etmek. Bunu İmam Cezeri Hazretleri yine üç şekilde e, ayırıyor. E, mecur olanlar, e, mesul olanlar, mazur olanlar. Yani izah edecek olursak mecur olanlar, ecre nail olanlar, bilip de tabi tecvidi bilmiş, öğrenmiş, Kur'an'ı öğrenmiş ve uyguluyor.
Yani oku, okuduğuyla sevap alanlar.
Bu sevap kazanıyor. Ancak mesul olanlar tecvidi biliyor ama uygulamıyor. Rastgele okuyor. Rastgele okuyor. Veyahut da mazur olanlar da, özürlü olanlar da tecvidi bilmiyor. Mesela işte yaşlı teyzeler gibi e, bilmiyor. Öyle bir imkan da olmamış. Yeri geldiği zaman da evet, onlar da mazurdurlar.
Bunlar okuduğu kadar, bildiği kadar.
O yüzden hocam e, biz tecvidi muhakkak öğrenmemiz gerekiyor. E, özellikle baktığımız zaman da e, uzatılmayacak yerleri uzatıyoruz. Malumunuz işte meddi tabi uzatmadığı zaman da yani ne olacak diyor. Ne olacak derken mana bozuluyor.
Mana boz.
Hatta e, vücubiyeti şer'i vaciptir diyor, demişler meddi tabi için. E, ondan sebep bizler de Kur'an-ı Kerim'i okurken özellikle muhakkak bir e, talim etmek gerekir, öğrenmek gerekir. Bunlar bizim üzerimize vaciptir. E, isterseniz mesela e, ne tip, ne tür e, hatalarla karşılaşıyoruz?
Öncelikle şunu ifade edeyim. Yani meharicül huruf dediğimiz harflerin çıkış yerlerinin e, daha iyi öğrenilebilmesi için özellikle izleyicilerimizden merak edenler oluyor.
Evet. Tabii.
Ya hocam belli bir yaş aralığı var mı? Yani onları iyi kavramak, ifade etmek, çünkü boğaz yapıları, bölge farklılığı söz konusu.
Yok hocam, kesinlikle yok. Evet.
Bu konuda ne söyler?
Zaten tecvidin tanımına baktığımız zaman da i'ta'ul hurufi hakkaha min kulli sıfati ve mustahakkaha ve raddu kulli vahidin li aslihi.
Yani i'tal huruf harfin hakkını vermektir. Hakkından maksat ha, e, o harflerin sıfa, lazimi sıfatlarını vermektir. Min kulli sıfatin ve mustahakkaha, o mustahakattan maksat da sıfatı arizelerdir.
Yani harflerin teknik olarak okunması gerektiği şekliyle okumak.
Tecvidde. Tabi tabi tecvid kurallarına göre okumak, mahreç yerlerine varaddu kullu vahidin li asli, her harfi mahreç bölgesinde yerinde çıkarmak gerekir.
Tecvid. Yani şöyle izah edelim izleyicilerimize. Kur'an-ı Kerim'i usulüne göre okuma tekniğine genel olarak tecvid ifadesi kullanılıyor.
Tabi, tabi, tabi.
Yani tecvidli okundu, okunmadı ifadesi, yani okunması gereken teknikle ve usule ve adaba göre okundu ve okunmadı şekliyle yorumlanabilir yani.
Evet. Ee, o yüzden e, bir kişi tecvid öğrenmesi gerekir ki veya bir rahlenin başına oturup hocadan ders alması lazım. E, bu harflerin mahreç yeri şurasıdır, bu harf şuradan çıkar. İşte bu harf kalındır, bu harf incedir. E, bu harfin fetha sesi şöyledir, kesra sesi böyledir, e, zamme sesi böyledir. Ayırt edici özellik olması lazım.
Kıymetli hocam,
Harfler birbirine e, girdi mi, karıştı mı o zaman sıkıntı oluyor.
şimdi kolaylaştırmak adına özellikle bazı yayın evlerimiz Kur'an-ı Kerim'in Arapça metninin altına Türkçe olarak ifadelerini yazıyorlar.
Evet.
Yani sizce bu Arapçanın Türkçe yazılışı tam olarak e, Arapçayı karşılıyor, karşılıyor mu?
Evet. Yok hocam. فَخُذُوهُ مِنْ أَفْوَاهِ الْمَشَايِخ. Meşayihin feminden alın, yani ağzından alın Kur'an-ı Kerim'i. Şimdi biz Kur'an-ı Kerim'i Türkçeden okuduğumuz zaman da Türkçe karşılığı olmuyor hocam.
Yani Kur'an-ı Kerim'in Türkçe
Şimdi mesela ben kalın harflerde biz kendi kursiyerlerimize öğrettiğimiz zaman da kalın harfi diyoruz, kesra sesini i'dan i'ye doğru meyil ettirin diyoruz. Aslında i'dan i'ye doğru meyil ettirmek e, tam e, Türkçe karşılığı, yani mesela, mesela Türkçe'de s-i denilir aslında i'dan i'ye doğru, ama biz nasıl okuyoruz?
ne ı ne i yani.
S-i. Biz zihne yaklaşsın diye söylüyoruz bunu aslında. E, Fetha'da işte e sesi ama e değil yani. Türkçe'de mesele e'dir. Türkçe e, b, b. Ama Arapçada e, e dememiz gerekiyor. Ama e derse ne olur? Başka kıraate göre beyne sesidir o. Mesela üç türlü fetha sesi vardır kıraatte. Ve-zuha bu fetha sesidir. Ve-zuha direkt e sesi. Bu beyne sesi. Ve-zuha bu da imale sesidir. E bunu ayırt etmemiz gerekiyor. O yüzden muhakkak bir femi muhsinin karşısında oturup diz çöküp oradan talim etmesi gerekir.
Evet.
Ee, ama arzu ederseniz ben sizle e, karşılaştığımız böyle E, kursiyerlerimizin öğrettiğimiz şekilde hangi hatalar, yaygın hataları da vaktimiz varsa izah edebiliriz.
Tabii tabii vaktimiz var. Onu da zaten tam soracaktım. Siz e, değinmiş oldunuz.
Evet.
Özellikle hem kursiyerler, yani kursiyerler dediğimiz şöyle öğrenci olarak algılanmasın. Yani imamlığa hazırlanmış veya imam adayları için eğitim verilen veya eğitim gören hocalarımızı kastediyor hocamız. Hocalarımızın yaygın hataları veya diyelim ki öğrencilerin yaygın hataları veya cemaatimizin yaygın hataları Kur'an okurken nelerdir yani?
Evet.
Dikkat etmesi gereken hususlar neler?
Onlarla ilgili e, Fatiha üzerinde uygulamalı bir şekilde aslında anlatırsak belki daha iyi olur.
Tabii.
En azından özetlemiş oluruz.
Çünkü Fatiha'da e, genelde bizi dinleyen herkesin hemen hemen ezbere bildiği bir şeydir.
Hemen hemen bildiği bir şey.
En azından hatalarını da çıkarmış oluruz.
Evet. Özellikle şunu da aktarmak istiyorum. Hani seyir açısından hani tahkik usulü, tedvir usulü, hadir usulü seyrimiz vardır. Bazen görüyoruz e, maalesef okuyor ama bir şeyler okuyor. Gır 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 Kur'an mı okuyor? Yani harfler yerinde oturmamış, tecvid kuralları yok. Bununla ilgili e, Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın e, Keşşaf tefsirinden e, rivayet ediliyor. Diyor ki şerrus seyril hak haka ve şerrul kıraati hedreme. Yani seyrin e, en kötüsü, kötüsü hak haka dediğimiz şey bir bineğin üzerine çok yük yüklersin ya, o hayvan takatı kesilir.
Gidişi.
E, ve şerrul kıraati hedremedir. Kıraatın en şerlisi de hedremedir. Harfler birbirine girecek, dolanacak, ne dediği belli olmuyor, karşıdaki insanlar anlamıyor. Bu da da kesinlikle önceliğimiz e, en azından hadir usulü. Yani e, harflerimiz tane tane olduğu belli olsun, metlerimiz belli olsun, idgamlarımız belli olsun. Evet, seyrimiz hızlı olabilir.
Yani seri bir şekilde de okuyabiliriz.
Evet, okuyabilirsiniz.
Orta şekilde de okuyabiliriz.
Evet.
Yavaş da okuyabiliriz. Ama mutlaka dikkat edilmesi gereken husus harflerin tane tane çıkışıdır.
Tabii yani karşıdaki insan mesela kelamullah diyoruz değil mi? Allah konuşuyor, kelam ediyoruz. E, şu anda ben mesela çok hızlı konuştuğum zaman da siz anlayamıyor, anlayamayabilirsiniz. Kur'an da öyledir aynı şekilde. Çok hızlı konuşursan, çok hızlı ifade ederseniz karşıdaki de anlamaz. Evet. Bununla ilgili belli başlı e, hatalarımızı şöyle izah edebiliriz.
Evet.
Genel yöresel doğu bölgesi ile batı bölgesi arasında fark oluyor. Şimdi bizim e, kursiyerlerimiz yani hocalarımız geldiği zaman da Türkiye'nin her tarafından geliyorlar. Karadeniz'den gelen var, Ege'den gelen var, e, doğudan gelen var. E, onların hatalarını e, bir şekilde gözlemliyoruz. Onları size inşallah aktarayım. Eûzü Besmele ile başlamak istiyorum.
Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Biz böyle talim ederken bazı hocalardan şöyle bir ses geliyor. Birisi diyor ki Eûzü billah. Birisi diyor ki Eûzü billah. Ötre sesi aynı harfi ince bir harftir. Peki biz burada ne yapacağız? Ortasını bulmamız lazım. Biri o diyor, biri ü diyor. Ortası da şöyle bir form oluşturduk hocam. Mesela bazı elhamdu diyor, bir elhamdü diyor veya na'budu diyor ve na'budu.
Tabii boğaz yapısı, dil, bölge biraz kalın.
He, boğaz yapısı. Bizim bu taraflar bo na'budu yapıyor. Üst taraflar büdü yapıyor. Biz de herkesin ortak bir e, ses bulduk hocam. Dedi ki arkadaşlar bir zikir meclisindesiniz. Şimdi e, zikirhansınız. Zikir edeceksiniz. Hu diyelim kardeşler, hu derseniz nasıl olur? Hocam güzel olur. O zaman buyurun diyorum, hep beraber bir hu diyelim bakalım. Yani büdücüler de boducular hu der ki hiçbir sıkıntı çekmiyorlar. Ha bak hu na'budu. Güzel mi? Güzel. Orta yolu bulduk. O zaman hepiniz hucu oldunuz dedim. Herkes hucu yaptık hocam. Yani e'udhu ince harflerde hocam ötre sesi u sesi, yani hu nasıl ki veriyorsak bu sesle okumamız gerekiyor. Eğer ho dersek so, yani o kalın harfler aynı karışıyor. O yüzden e'udhu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. O sondaki mimler vardır racim kelimesinde. Onların sıfat-ı lazimesi var, gunnedir. Onlar muhakkak hafiften belirtmek gerekir diyoruz. Besmele'de ise
Yani hafif bir mırıldanmak değil mi?
yani Rahim gunne sıfatı.
Evet, genizden, genizden bir sesin gelmesi.
Genizden bir ses gelecek. Racim. Evet. Besmele'de ise Bismillah. Kim arkadaş? Bismillahirrahmanirrahim. Bisi. Yani sakin harfi hareket veriyor. Veyahut da Elhamdü diyor. Elhamdü. Elhamdü derken mesela kalkale harflerimiz var. Biz kalkaleyi niye yapıyoruz? O harften sarsıyoruz değil mi?
Harfi sarsarak ses çıkarıyor.
Harfi sarsarak ses çıkartıyoruz. Ha, aynı kalkale sesi gibi ses veriyoruz. Mesela elhamdü veya ele, ebe. Diyelim ki bisi. Ondan sonra e, ak, akı. Bak aynı kalkale sesiyle aynı. Yani burada sakin harfe hareket vermeyin diyoruz. Sakin harfe geldiğinde sakinleşin. Dilinizi aşağı indirmeyin.
Yani Arap alfabesinde sarsılacak harf vardır, sarsılmayacak harfler vardır.
El Tabi. Tabi eğer biz onu sarsarsak kalkaledeki sarsmış olduğu harfler aynı sanki kalkale muamelesi yapıyoruz.
Evet. Evet.
Evet.
Farklı, yani farklı bir harfe ait özelliği diğer e, harflere vermiş oluyoruz ki bu yanlıştır.
Tabii. O yüzden harfin zaten tecvidde tanımımız neydi? Hakkını ve müstehakkını vermek. Eğer biz harfin hakkını ve müstehakkını vermiyorsak o zaman e, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın okumuş olduğu, sahabesinin de bize gelmiş olduğu e, Kur'an'ı hakkıyla vermiş olmayız. Evet, o yüzden hakkıyla okumamız gerekiyor. Yine vaktimiz biraz kısıtlı, biraz da hızlı gidelim. Ee, Elhamdülillahi Rabbil Alem. Mesela B kelimesi şiddet harfidir. Genelde hocalarımız olsun e, Rabb böyle bir akıcılık sesi verirler. Halbuki ecit, katın, beket harfleri vardır. Bunlarda ses ve nefes kesilir. Rabbil Alemin denir. Errahmanirrahim kelimesinde Ra'nın tekli sıfatını belirtmek lazım. Şuraya gelelim. Maliki yevmiddin diyor. Maliki.
Genel genel olarak bizim mesela vatandaşın da e, hoca kesimin de genel hatalarından birisi.
He. Şimdi ma demek varken evet bir de yevmiddin diyor. Ya ve yav diyorum.
Evet.
Yevmiddin diyor. E peki sen yevm kelimesi yani günlük kullanımda el yevme diyorsun değil mi? E buraya gelince niye yav diyorsun?
Yevmiye diyorlar mesela, yevmiye, <laughs> yevmiye verdik iş.
He yevmiye. Hani bunun telaffuzlarda e, sıkıntı yok ama Fatiha geldiği zaman da kulaktan duyma hocam. Kulaktan duyma, bir hocanın arkasına gitmiş. Hep yanlış. Özellikle vitrinde olan hocalarımız çok dikkat etmesi gerekiyor. Sizi dinliyorlar, sizi kaydediyorlar ve sizi taklit ediyorlar. O yüzden vitrindeki hocalarımızın kesinlikle hata yapma lüksü yoktur. Evet. O yüzden İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'in bölümüne geçelim. İyyâke, orada şeddeleri biraz daha tutmaları gerekiyor. İyyâke na'budu ve
Genelde oradaki hata ne oluyor? İyyâke'deki hata.
İyyâke diyor.
Evet.
İyyâke, orada şedde var mesela. İyyâke na' ha na'budu zaten yukarıda söyledim. Kimisi na'budu diyor, kimisi na'budu diyor.
Evet.
Ve iyyâke nesta'in. Yine orada nun var. Genizden bir hafiften bir ses gelmesi lazım. İhdinas sıraha. Şurası önemli hocam. İhdinas sı. Mesela nun var ya orada. Oradan sata geçiyoruz. Bazı arkadaşlarımız şöyle okuyorlar. İhdinas diyor. No. No.
Yani na ince bir harf iken kalın vasfı veriyor.
Nun ince. Nun harfi inceyken e, satın yüzü suyu hürmetine nunu kalınlaştırıyor. Buna da bir sıfat aktarımı diyoruz. Yani satın kalınlığını ne yaptık?
Sıfat geçişkenliği oluyor.
E, yani nuna aktarmış olduk. Ve kimisi de şöyle okuyor. İhdinessi. O sat değil ki. Yani, yani sin değil o sat. Ne yapmış oldu?
Bu defa nunun inceliğini oraya.
Ha, nunun inceliğini yapayım derken bu sefer sat gitti.
Sağ.
Evet, o zaman her harfi ya incese ince okuyacağız, kalınsa kalın okuyacağız. İhdinessi. Özellikle e, sat harfini yani kalın harfler içeri dolu meyletmesi lazım. Hani isti'la diyoruz ya, yükselmek.
Evet.
Burada dilin yükselmesi olabiliyor, ağzın içerisinde yükselmesi olabiliyor. Ee, o yüzden mesela satla sin safir sıfatı vardır. Yani ısrık sesi verirler. Baktığın zaman da bakın Bu hangi harf?
Islığa.
Sin, değil mi? Sin harfi.
Evet, sin, sin.
Ha, şimdi bu harfe bakalım. Bu sat harfi. Yani ikisi ısırıkları aynı değil. Birinin ısırığı içeri çekiyorsa biri dışarı gidiyor. İnce harfleri seslerde dışarıdadır, kalınlarda içeridedir. O yüzden kalınlaştırmak istediğimiz zaman da harfi içeri doğru o sesin meyletmesi gerekir. Ağzın biraz daha fazla açılması, dilin biraz daha yükselmesi lazım. İhdina sıratal, yine tal mesela yapıyor. Bu sefer ta'nın kalın lamı aktardık. Tal, tal, ta kalın lam ince. Evet. İhdina sıratal müstakim, sıratal lezine, yine satı sin okuyanlar çok oluyor maalesef. Sıratal lezine en'amte yapanlar var. Yine hareke veriyorlar. Kalkale gibi. Ene, ebe, ede kalkale sesi vardı ya. En'amte aleyhim. Gayril. Ha burada gayri diyenler oluyor. Gayri diyenler var. Mesela gayri ince okuyorlar. Gayril bizim Urfalılar hocam, daha doğrusu Doğu bölgesi diyelim. E, kaf harfi, gayn harfi, ondan sonra e, h harfini, bir de ra harfini, yani kalınsa hep ince okuruz. H, gayre. E, H mesela hayre diyor. K mesela ka, gayre diyor.
Yani femen ya'mel miskale zerratin hayre, hayre.
Şimdi hayre diyor. Neden ama biliyor musun hocam? Ben de Urfa'da okudum, dergahta okudum ben de.
Evet.
Şöyle, biz Elif Ba'yı okurken şöyle okudu. Elif, B, T, S, C, H, H, Dal. Tamam. K, H, R.
Evet. Hepsi ince.
Hep oradan kaldı. <laughs> Hep ince olduğu için ondan sebep e, maalesef bu bizde yerleşti.
Evet.
E, bazen diyoruz hocam ya bu, ha ya diyor bu kalın harftir. E ben niye R diyorum o zaman diyor. <laughs> Uyarıyor bize hocam R kalın diyor. Ya hocam sen de ince okuyorsun ama telaffuz ederken. Evet. E, bunlar inşallah e, tabii ben e, bu toprağın çocuğu olduğum için onları iyi anlıyorum. Çünkü ben de öyleydim.
Evet.
Onları, onlar biraz daha gayret etmeleri gerekiyor. Biraz da mücadele etmesi lazım. Az önce de söylemiş, söyledik. E, ellerimizde imkanlar var, hocalarımız var. E, online telefonlarda işte hocalarımız öğretiyor. Yeter ki gayretimiz olsun. Gayril mağdubi, orada gayn da ince okuyor. Mağ veya ma diyor. Mağdubi. Bu sefer mimi kalınlaştırdı.
Bu sefer mam
Mağdubi aleyhim velezzalin. Şimdi hocam bunlar genel özet bir hata söylemiş olduk. Fazla vaktimiz yok. Ee, özellikle Urfa'mızda okuyuş ve mukabele okurken görüyoruz. Sesi güzel. Evet, hadis-i şerif var. Seslerinizi güzelleştirin ama önceden diyor ama cevvidül Kur'an. Kur'an'ı tecvidde okuyun. Sonra makamlı okuyun. Makamlı e, makam Kur'an'a tabi olması lazım. Kur'an makama tabi değil. Mesela mesnevi makamımız var.
İşte okuyayım misalen. Elhamdülillahi Rabbil alemin errahmanirrahim.
Tabii özellikle mukabelede başımızı sallıyoruz böyle.
Maliki yevmiddin iyyâke. Mesela yeyi uzatıyor. Ondan sonra harfi metleri yapmıyor. Yani bu Kur'an okumak değildir hocam. Kur'an okun, evet. Mesnevi makam yap. Ama o bu az önce söylediğim şeylere dikkat ederek oku. Okuyayım mesela. Elhamdülillahi Rabbil alemin errahmanirrahim maliki yevmiddin. Oldu mu? Oldu. Veya git Nihavent oku, Acem Aşiran oku. Bütün makamları, geçkilerini yapabilirsin ama ve lakin tecvide kurallarını ihlal edemezsin. Bunu ihlal etme hakkımız yok. Niye yok? Çünkü Cebrail aleyhisselam Efendimiz'e bu şekilde nazil etti. Efendimiz'den, sahabelerden, sahabelerden bize bu şekilde geldi. O Kur'an'ı bozmaya hakkımız yok. Her ne kadar sesin güzel olursa olsun, eğer o tecvidden, o kurallardan ihlal ediyorsan e, hiçbir mana ifade etmiyor hocam.
Allah razı olsun kıymetli hocam.
Eyvallah.
Tabii zamanımızı da bu arada e, doldurmuş olduk.
Kaç dakikamız var?
Son dakikalardayız.
Evet. Evet.
Son bir iki dakikamız kaldı.
Yani hocam e, mesela şöyle bazen dinliyorum hocamı. Okuyor okuyor böyle vallahi diye bir ses çıkarıyor. Lay <laughs> ya dedim burada şiddet harfi değil, bir şey değil. Böyle bir patlatıyor. Hocalarım özellikle e, sadeliğe önem verelim. Bazı hoca arkadaşlarımız da e, çok böyle makamsal okuyor ve bir de aşır gibi okuyor. Namazlarda hadir usul okuyalım. Akıcı olsun. Mesela Kabe imamlarının arkasında durduğumuz zaman adam iki sayfa okuyor. Bizde hiçbir şey yok, sıkıntı yok. Bizimkiler iki ayet okuyor, sıkılmaya başlıyoruz. Niye? Çok uzatıyor, geriyor, bürüyor. Akıcı olması lazım. Mesela diyelim ki Beyati makamından, Uşak makamından okuyoruz. Elhamdülillahi Rabbil alemin, errahmanirrahim, maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal mustakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim velezzâllîn. Böyle dinleyen cemaatimiz hoca akıyor desin. Siz de böyle bu şekilde okumaya çalışalım. Ee, bazen de şöyle bir şey oluyor. Arkadaşlarımıza makam yeteneği olmuyor. Ee, onlar da rastgele okuyor ama değil mi?
Rastgele makama göre.
Telaffuzlara dikkat etsin. İlla ki bir makam meşk yapabilir. Hocalarımız var. Gerçekten baktığımızda Urfa'da bu alanda e, çok böyle makamsal hocalarımız var. İyi öğreten hocalarımız var.
Yetenek.
Yeter ki biz işi yani tecvidine riayet ederek o makamları uygulayalım.
Son soru kısa cevap alacak şekilde olsun. Hocam zamanımız daraldı. Ee, Biz kendi makamımıza göre, kendi ses tonumuza göre mi okuyalım?
Evet.
Yoksa böyle bir meşhur kariyi dinleyelim, okuyucuyu dinleyelim, ona göre mi sesimizi şekillendirelim?
Hocam biz şimdi önce bir tahlil yapıyoruz.
Evet.
Diyelim ki bu arkadaşta hiçbir şey yok. Diyorum arkadaşlar bugüne kadar hiç bu bir sevdiğim bir kari yok mu? İşte Kabe imamları vardı. Hocam yok diyor. Peki diyorum bir salat ümmiye getir diyorum. Allahümme salli ala. Bunu okuyabiliyor musun? He, oku. Allah bereket versin. Oradan giriyoruz işin içine. Niye? Bu da segah makamı. Allahümme salli ala. Bu şekilde ve tekbir getirerek Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Böyle bir kıyas yapıyoruz kursiyerimize. O kıyasla ha öyleymiş bak. Demek ki bir şeyler olabilir. Yani muhakkak vardır hocam. O kişide muhakkak vardır, sadece keşfedilmeye kalmış işi.
Evet.
Evet.
Kıymetli hocam teşekkür ediyoruz. Bize değerli zamanınızı ayırdınız.
Eyvallah hocam.
Hem izleyicilerimiz adına hem kanalımız adına sizlere teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Allah sizden razı olsun.
Sen de razı olsun.
Programımızın sonuna geldik.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Evet kıymetli dostlar, bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Ya, e, yapımda emeği geçen bütün arkadaşlara teşekkür ediyoruz. Dualarımızda Gazze'yi, Filistin'i, Doğu Türkistan'ı unutmayalım. Bu duygu düşüncelerle iftarınız bereketli, hayırlı olsun. Hayırlı Ramazanlar efendim.